Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Samsung'un S sekiz ve Note sekizden beri kutu içerisine koyduğu, tabi S yirmi birde çıkardı, e, A K G kulaklığını inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi Samsung S sekiz ve Note sekizden beri bu kulaklığı içerisine koyuyor cihazların ve bunu kullanmayanlar da yüz elli iki yüz T L civarında satıyor. Bu yüz elli iki yüz T L verip bu kulaklığı alır mı, alsak ne olur? Ne bekliyor bize? Ha, nasıl bir performansı var? Bakacağız hep birlikte. Şöyle kutu içerisinden, e, kulaklık silikonları çıkıyor. Büyük boy ve küçük boy olmak üzere. Üzerinde de orta boy bulunuyor. Bunu kulaklarınıza göre değiştirin. Kulağınıza göre. Çünkü bu, e, yalıtım kalitesini, yani dışarıdan ses izolasyonunu ve içerideki basları, e, etkiliyor. Kulağınız tam oturmazsa iyi bir şekilde performans alamıyorsunuz. Bu kutu içerisine geliyor telefonun kendisinden. Şu şekilde. Bu arada, e, videoya geçmeden önce destek için videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Şimdi gelin incelemeye başlayalım. Şu şekilde kulaklığa baktığımızda kulaklığımız örgülü bir yapıya sahip. Uç tarafı üç buçuk milimetre jack girişine sahip. Tabi bu S yirmi ve Note onda ve Note yirmide Type-C çıkışlı olarak geliyor. Çünkü onun da kulak girişi yok. Type-C kulaklık çıkıyor. Bu arada S yirmi birde kulaklık da koymamış, şarj adaptörü de koymamış. Apple takip etmiş Samsung. Valla çok değişik. Hem kendileri dalga geçiyor hem de çıkartıyorlar bunları. Neyse. Bu örgü bir kablo. Şu şekilde ta ki bu tuş bölümüne kadar örgüyle gidiyor. Bu ortaya kadar. Bence gayet güzel örgülü olması. Çünkü, e, düğümlenmiyor, boğumlanmıyor. Hemen açılıyor boğulmasa bile. Bu, bu konuda güzel. Sonra normal kabloya dönüyor ve kulakları bu şekilde gidiyor. Burada bir adet kontrolcümüz var. Bunun üzerinde üç tane tuş var ve mikrofon var. Tuşlarımız, e, ses artırıp ses azaltıyor ve ortadaki tuşta gerek asistan açıyor, e, durduruyor, başlatıyor müziği veya, e, çağrıları yanıtlayıp reddetmenize yarıyor. Mikrofon da bulunuyor burada. Mikrofon kalitesini yine ben araya koyacağım ses kaydını. Selam arkadaşlar, merhaba. Bu duyduğunuz ses kaydını Samsung'un kutu içerisinden çıkmış olan A K G kulaklığı üzerinden kaydediyorum. Yani mikrofon kalitesi bu şekilde. Benim yorumum bu şekilde. Mikrofondan ses gayet temiz çıkıyor. Ama dikkatli dinlediğiniz zaman fark ediyorsunuz ki ufak bir hışırtı var, dip ses var. Yani çok bu dert edilir yok ama yine de ufak bir dip ses sorunu var. Gelelim o kulaklıklara. Kulaklıklarımız gayet, e, yapısı güzel ama her kulağa olmayabilir. Benim kulağıma oldu. Şöyle kulağın içini kaplıyor. Kulak içi kulaklık. Baktığımız zaman A K G yazıyor arka tarafında.
Şimdi bu kulaklıkların ses performansı nasıl diyecek olursanız, kulaklığın ses performansı hani herhangi bir telefon alıp kutu içerisinden, kutu içerisinden çıkan kulaklığa göre çok çok iyi. Yani normal bir kullanıcıysanız siz yeni kulaklık almazsınız. Bununla devam edersiniz. Bence gayet memnun eder çoğu kişiyi. Ama işte ben bir tık daha üst düzeye gitmek istiyorum derseniz tatmin etmeyebilir. Ee, basları tizleri gayet dengeli. Bir tık daha tiz ağırlıklı bir kulaklık. Baslar da var yani. Ses gayet temiz. Distorsiyon yok. Sesi sonuna kadar açınca da bozulma, çatlama yok. Bu konuda sevdim. Yani dediğim gibi normal bir kutu içerisinden çıkan kulaklığa göre çok daha iyi bir ses kalitesi var. Yani değiştirmez çoğu kişi. Anca işte ben kulaklıktan çok şey bekliyorum diyenlerden kendi kulaklığı da vardır. Ama bu çoğu kişiyi tatmin eder, o konuda söyleyeyim. Ee, gelelim yüz elli T L iki yüz T L eder mi? Bence yüz elli iki yüz T L'ye bir tık daha iyi şeyler bulunabilir. Mesela e, K Z'nin bir kulaklığı vardı. Onlar buna göre daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ama e, şu şekilde söyleyeyim. Yani telefon içerisinden çıktığı zaman değiştirme gereği duymazsınız. Kullanır gidersiniz. Onu da söyleyeyim. AirDots'la ufak bir karşılaşma yaptığım zaman AirDots'a göre basları bir tık daha az gibi geldi bana. Ama tizleri gayet iyi. E, ben memnun kaldım. Hani güzel kulaklık. Kutu içerisinden çıkması güzel bir şey. Keşke yine e, kutu içerisine koymaya devam etseymiş. Apple'ın izinden gitmeseymiş. Ama işte Samsung takip ediyor valla. Yapmasa daha iyi ama dediğim gibi ben kulaklığı beğendim. Memnunum. Kutu içerisinden çıktığı zaman gönül rahatlığıyla kullanırsınız. Dediğim gibi mikrofonda ufak bir dip ses problemi var. Zaten bunu da kaydını araya koyacağım. Dinlersiniz, kendiniz kararınızı verirsiniz. yüz T L civarında bulunursa alınabilir ama hani iki yüz lira falan da pek, bence iki yüz lira daha iyi modeller bulunabilir. yüz T L'de eder yani şimdi. Ee, yani bazıları bazen abartı fiyata koyuyor iki yüz elli üç yüz diye. Onları almayın ama yüz T L bulursanız da kaçırmayın derim. Yani benim yorumum bu şekilde. Sizin farklı bir görüşünüz varsa kullanıyorsanız aşağıya belirtirseniz sevinirim. Yine her türlü yorumu aşağıya bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yapmaya çalışırım. Kanal hakkında önerilerinizi de belirtirseniz sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.